Arkadaş.
Bismillah, Bismillah diyerek başlayalım. Bismillah diyerek başlayalım söze inşallah. Bu yaptığımız iş hayırlı bir iştir. Biz böyle inanıyoruz. Ve inşallah hayırlı da olacaktır. Ee, günlerden beri bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Türkiye büyük bir tehdit ve tehlikeyle karşı karşıyadır. Türkiye bölünme sürecine doğru sokulmaktadır. Türkiye'de ne yazık ki orta sınıf yok edilmekte ve aşırı zenginlerle sefalet içinde işsiz ve yoksul insanların meydana getirdiği bir tehlikeli bölünme vardır. Çok zenginler arasında mesela İshak Alaton gibi birileri de, yine Cem Boyner gibi başka biri de Türkiye'nin bölünmesi için hazır olduklarını ifade eden sözler ortaya koymaktadırlar. Ve A K P iktidarı da bütün bunların müsebbibidir. Ortaya atılan başkanlık sistemi denilen ve Amerikanvari başkanlık sistemi denilen sistem tasarısı ve teklifi de sonunda federasyon haline Türkiye'yi getirip Türkiye'yi bölünme sürecine sokacak projenin son adımıdır. Dolayısıyla böyle bir durumda milli duruş sahibi, milli manevi ve insani değerlere bağlı, Türkiye'nin birlik ve beraberliğinden yana olan siyasi partilerin bir ittifak yaparak meclise büyük bir şekilde girmeleri ve bunu da bir iktidar projesi olarak ortaya koymaları gerektiğini ifade edip duruyoruz. Değerli hocamız, benim gençlikten beri arkadaşım, hürmet ettiğimiz bir insan, hem alim, hem maneviyat büyüğü, hem de profesör, doktor, ekonomi konularında da bütün dünyada yankılar uyandıran Milli Kalkınma Modeli adlı kitabın yazarı, değerli büyük, büyük insan ve çok güçlü bir partinin genel başkanı olan, adıyla adlanan, ismiyle müsemma Bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı olan değerli dostumuz bu çağrımıza bizden daha önce ve bizden daha etkili bir şekilde karşılık verdi ve bugün şu anda tarihi bir an inşallah gerçekleşiyor. Dolayısıyla Celal Bayar Köşkü'nde bu ittifak ilanını yapıyoruz. İnşallah Demokrat Parti bayrağı altında zaten demokrasi ve Türkiye mücadelesini veren değerli hocamız ve kadrolarıyla birlikte seçime girme kararı aldığımızı ilan ediyoruz. Allah hayırlı etsin.
Şimdi sözü çok değerli hocamıza bırakıyorum. Buyurun değerli hocam. Buyurunuz.
Teşekkür ederim. Çok kıymetli canım, ekranları başında bizi takip eden yüce milletim, siz kıymetli dostlarım ve arkadaşlarım. Hakikaten burada bugün bir tarih yazılıyor. Öyle bir kutsal mekanın önündeyiz ki, burası istiklal mücadelesini veren merhum Celal Bayar'a ait, onun adını taşıyan bir bina. Herhalde bundan olacak ki yeni bir istiklal mücadelesinin başlangıcı, kararı ittifak çalışmasıyla şu anda burada veriliyor. Yüce milletin çok iyi bilmesi gerektiği bir husus var. Muhterem Bakanım, Sayın Genel Başkanımın ifade ettiği üzere ülkemiz gerçekten bölünme tehdidiyle karşı karşıyadır. Başkanlık sisteminin ne olduğunu bilenler mutlak surette devletin federasyon yapısına kavuşması gerektiğini de rahatlıkla bileceklerdir. Federatif yapılardan oluşan federasyonun başkanlığa gitmesi üniter yapılı bir milletin hezimetidir. Bir devletin hezimetidir. Bütün devletlerin nihai hedefi üniter yapılı bir bütünlüğe kavuşmaktır. Bu bizim hayatımızın tarzı iken kalkıp bunu altyapılara bölmek ve ülkeyi parça parça haline getirmek hiçbir siyasinin akıllıca vereceği bir karar değildir. Ama geliyor ki İktidar Partisi Genel Başkanı Sayın Başbakanımız başkanlık sistemine gideceğini daha seçime gitmeden bütün dünyaya deklare etti. Bunun manası yani Türkiye ey millet mutlak surette bölünecektir mesajıdır bu. Bunu almamız lazım. İşte biz bu tehdidi görerek Sayın Başkanımın ve arkadaşlarının çağrısına, benim de daha evvel hukukum olduğu Orman Bakanımız Hasan Ekinci Bey'in tavsiyesiyle düşündük, arkadaşlarımızın önüne bu meseleyi koyduk. Tek başının, tek başına bir partinin bugün meclise girebilme ihtimalinin az olduğu ama iki partinin veya üç partinin ciddi bir sinerji oluşturacağı Hele sağlam bir programla çıkarsa iktidarın mutlak surette rakibi olacağı, karşılığı olacağı düşüncesine vardı. Ve bunun üzerine de kıymetli genel başkanımın davetine işte burada hep beraber icap ettik ve bu Milli Mutabakat İttifakı'na evet dedik. Allah milletimiz için hayırlı, uğurlu, mübarek etsin. Bakınız burada şunu ifade edeceğim. Türkiye tarımda gitmiştir. Hayvancılıkta bitmiştir. Ormancılıkta keza öyle, ticarette, sanayide, yeraltı kaynaklarında bütün varlıklarımız ecnebi güçlerine peşkeş çekilmiştir. Artık buna yeter söz milletindir diyerek merhum Menderes'in sloganıyla dur demenin zamanı gelmiştir. Bu ittifak, bu ittifak iktidara namzet oluştur, milletimize hayırlı olsun, uğurlu olsun diyor. Diğer partili kardeşlerimi ve partilileri bu ittifaka ben burada genel başkanımın müsaadesiyle davet ediyor, saygılarımı sunuyorum efendim. Hayırlı olsun. Allah
Değerli basın yayın mensubu arkadaşlarımızdan sorusu olan var mı?
Efendim, diğer partileri de çağırıyoruz dedi. Somut olarak şu zamana kadar bu ittifaka çağırdığınız ve olumlu bir yanıt aldığınız var mı?
Efendim çağırdığımız partiler var. Ama şu anda kesinleşmiş bir durum olmadığından ama yani ittifaka girmeye bir adım kalmış partilerimiz var. Onlar kesinleşince de açıklayacağız. Ama değerli Genel Başkan, değerli hocamızın söylediği gibi biz Türkiye'nin bölünmemesini isteyen, Türkiye'nin kendi çizgisinde dosdoğru gitmesini isteyen, milli birlikten, vatanın birliğinden, milletin birliğinden yana olan bütün siyasi partilerimizi bir kere daha değerli hocamızın da huzurunda bu kutlu, bu mutlu, bu güzel, bu milli ittifaka çağırıyoruz. Bu davetimizi bir kere daha sizin vasıtanızla yaptık. Allah mübarek etsin, Allah hayırlı etsin diyoruz.
Hayırlı olsun. Allah mübarek etsin.
Sağ olun. Başka soru var mı arkadaşlar? Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz, var olunuz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah hayırlı Buyurun. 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 Hocam buyurun. Buyurun. Sağ olun arkadaşlar.